Ailemiz, anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa çekirdek aile diyoruz. Eğer ailemizde anne, baba ve çocuklardan başka babaanne, dede, anneanne, hala, teyze gibi kan bağı bulunan akrabalarımız varsa o zaman bu tür ailelere geniş aile diyoruz. Aramızda kan bağı bulunan bireyler akrabamızdır. Hala, teyze, dayı, amca, kuzenler hepsi akrabamız. Evet, akrabalarımızı tanıyalım. Annemizin annesine anneanne, babasına dede deriz. Annemizin erkek kardeşine dayı, kız kardeşine teyze deriz. Babamızın annesine babaanne, babasına büyük baba veya dede deriz. Babamızın erkek kardeşine amca, kız kardeşine hala deriz. Düğün, bayram, asker uğurlama, cenaze töreni gibi özel günlerde akrabalarımızla bir araya geliriz. Akrabaları bir arada tutan sevgi, saygı, bağlılık, şefkat gibi değerlerimize sahip çıkmalıyız. Akrabalarımızla olmak bizi mutlu eder. Kendimizi rahat ve huzurlu hissederiz. Akrabalarımızla sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşırız. Ailede iş bölümü ve yardımlaşmak gerekli midir? Tabii ki gereklidir. Evimizde yapılması gereken bir sürü iş vardır. Bu işleri genellikle büyüklerimiz yapar. Bizler ise odamızı toplayabiliriz, alışveriş poşetlerine yardımcı olabiliriz, çöpü atabiliriz, oyuncaklarımızı toplayabiliriz, evde beslediğimiz hayvanların bakımını yapabiliriz. Sofra kurulurken yardım edebiliriz. Siz evinizde hangi işlere yardımcı oluyorsunuz? Evimize gelen misafirlere güler yüzle hoş geldiniz deriz. Biz Türk milleti olarak oldukça misafir severiz. Türk milleti her zaman misafirini en iyi şekilde ağırlamıştır. Ona evinin en güzel odasını ayırır, en iyi yemekleri yapar, onları hoşnut eder. Türkler evlerine gelen kişileri memnun etmek için ellerinden geleni yaparlar. Bunun için özel bir gün, bayram, kutlama olmasına hiç gerek yoktur. Türkler ayakkabılarını çıkarıp evde terlik giyerler. Eve gelen misafirlere de terlik verirler. Bu yüzden Türklerin evinde birçok terlik bulunur.
Türk evlerinde misafirlere önce kolonya verilir, kolonyadan hemen sonra şeker ya da çikolata ikram edilir. İkramlar diğer yiyecek ve içeceklerle devam eder. Çocuklar için bayram çok özeldir. Bayram ziyaretleri sadece aile bireyleri arasında olmaz. Komşu, arkadaş, tanıdık herkes birbirini ziyaret eder, bayramını kutlar. Eskiden bayramlardan önce çocuklara yeni kıyafetler, hediyeler alınırdı. Çocuklar kapı kapı dolaşıp çevrelerindeki herkesin bayramını kutlarlardı. İnsanlar da çocuklara şeker, çikolata ve bazen harçlık verirlerdi. Peki senin yaşadığın bir bayram anın varsa anlatır mısın? Misafir özellikle uzaktan gelmişse su gibi geldin, su gibi git diye arkasından su dökülür. El sallanır, gözler dolar, misafirperverlik insanın içine işler. Değerlerimiz bizim için önemlidir çocuklar. Aile ve akrabalarımızla sevgi dolu güzel günler geçirelim. Uzakta olan akrabalarımızı arayıp hatırlarını soralım. İmkan bulduğumuzda görüşüp hasret giderelim. Hep sevgiyle kalın çocuklar.